Selamünaleyküm sevgili hemşerilerim. Herkese merhabalar. Nevşehir'i seviyoruz. Nevşehir her şeyin en iyisine layık diyoruz ve Nevşehir için çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda Cevher Dudayev Mahallesi'nde Ertuğrul Gazi Caddesi'ndeyiz. Yolumuzu sökmeye başladık. Burada bir altyapı çalışmamız olacak. Altyapı çalışmamızda su şebekemizi yenileyeceğiz. Kanalizasyon çalışmamız var ve yağmur suyu drenaj hattımız var. Çalışmamız yaklaşık burada 40 gün kadar sürecek ve sonunda sıcak asfaltla bitireceğiz. Çalışmaları bir an önce bitirebilmek amacıyla daha önceden kullanacağımız malzemeyi, boruları hazır hale getiriyoruz. Olası bir aksaklık olmasın ve işler gecikmesin diye. Yine bu bölgede büyük bir parkımız var. Onu da Haziran-Temmuz gibi bitirmeyi planlıyoruz. Nevşehir'de yeşil alanları, ağaç varlığını artırdık. 22 binin üzerinde ağaç diktik mesela başkanlığım döneminde 15 ayda. Bu sayı daha önceki yıllarda 3500 civarıydı. 3500-4000'di yıllık. Daha da artıracağız. Nevşehir'i daha yeşil, daha temiz havası olan bir şehir yapmaya uğraşıyoruz. Sizin için çalışıyoruz, sizin için çabalıyoruz ve çalışırken de hiçbir zaman doğruluktan, adaletten şaşmıyoruz. İnşallah bu iyi niyetimiz, gayretimiz, gece gündüz durmadan çalışmamız hayırlara vesile olacak ve Nevşehir'i daha güzel bir şehir yapma adına sizlerle birlikte mutlu bir şekilde, daha mutlu bir şekilde yaşamak adına çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.